Bekir Bey, kollarını kaldır yanlara. Burada tutmaya çalış, ben aşağı doğru bastıracağım. Tamam, tutabildiğin kadar tut. Bak, güç geldi şimdi biraz. Uzat ileriye doğru. Tut burada. Tut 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 tut. Tekrardan yanları aç. Tut şimdi. Tut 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 tut. Güzel. Başını tam sağa doğru çevir bakalım. Tam sağa. Ellerini indir. Ellerini bacaklarını indir. Rahatla. Ağrı var mı? Sola doğru dön. Bu kadar mı dönüyor?
Hı hı.
Sol komple kapalı. Sağa doğru tekrar dön. Sağ yine daha iyi. Senin sağ kolun mu ağrıyordu?
Hı, bu ağrıyor.
Başını öne doğru eğ. Herhangi bir ağrın var mı?
Yok şu an.
Arkaya doğru. Eğ, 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 arkaya doğru. Beni görebileceğin kadar. Bu kadar.
Hı hı.
Göremiyorsun beni. Saçının ucunu belki.
Hı hı.
Tamam. Bırak.